Hepinize merhaba, sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Ee, en son e, iki adet büyülü sandık, bir adet dev sandık açmıştım. Ee, o videoda şimdi bu sefer sandık açmayacağım ama <laughs> sıfır coins'im var. Bu arada bin yirmi dokuz kupa oldum. Oynamaya çalışıyorum. Baya baya deste deniyorum. Şu an oynadığım deste bu. Klanımızı açtık biliyorsunuz. Kundumcu tayfa şu an kaç? ellide elliyiz. Ee, yani işte yani şöyle diyeyim size, gelemeyenler üzülüyor, kızıyor ama ben şimdi herkesin kupalarını not alıyorum. Hani çok inaktif olanları atıp yenileri almaya çalışacağım. Çünkü çok kişi dışarıda kaldı. Şu an bir selam verdim. Aleyküm selam dediler kundumcular. Şimdi bizimkilerle bir dostluk savaşı yapacağım. Haber vermeden bakalım kimler nasıl oynuyor, neler yapacaklar. Bir kart isteyeyim bakayım. Ne istesem? Minyon isteyeyim ya. Minyon çok işe yarıyor. Yapıştırın bakayım minyon. Hop, bir tane geldi. D K Night Gamer. Gerçi şu an dört çevirmiş. Hemen de olmaz da muhtemelen şey olur. Hadi bakayım dostluk savaşı. Sizlerle oynayacağım. Haydi bakayım. Hop, biri geldi. <laughs> Şey, bana kartı atan D K Night Gamer. Şunu onu bir... Arkadaşlar bu arada oyunun sesi mikrofondan geliyor. O yüzden biraz garip geliyor olabilir. İdare edin. Çünkü telefondan geldiğinde böyle pat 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 bir patlama sesi geliyor. Onu çözemedim bir türlü. Hani böyle ekrana dokunuyoruz ya. Hop niş. Ok atacaktım ama oku saklayacağım. Şimdi atabilirim. Hoppa. Yok, fıçı atmayacağım. Şöyle yapacağım. Haydi bakayım. Dev iskelet al demişsiniz. Ben de bir alayım dedim. Bakayım, merak ettim. Gerçi oynadım dev iskelette de. Oo! Yapma bunu. Seri, seri baba. Seri baba, yapma bunu. Tamam. Oo! Gözünü seveyim ya. Şöyle bir koşu yolunu atalım mı? Hoppa. Tamam. Bilmiyorum, sanki kunduma geleceğim gibi de. Risk alıyorum. Aa, hayır. Yapma bunu. yedi level olmuşsun. Niye dokuz yüz elli dokuz kupasın hala? D K Night Gamer. Gitti benim haber. Gitmeyecek. Gitmeyecek ulan. Ne yapsam acaba? Dur ya. Karar veremiyorum. Korumakla akıllılık mı ediyorum bilmiyorum da. altmış zaten. Ya bir goblin fıçısına gidecek. Bırakacağım.
Tamam. Oo. Tamam, o gerçi hepsini alacak. Patla. Çok geç patladın ya. Çok geç patladın ya. Harbi kunduma geliyoruz. Desteği ilk defa deniyorum bu, bu arada. Yani farklıydı. Değiştirdim. Bayağı riskli oynuyoruz ama işe yaradı gibi. Hadi kır onu. Oh! Oo! Beni delirtme. Tamam. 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 Bekle, bekle, bekle. bin üç yüz. bin üç yüz. Yapma bunu. Yapma bunu. Nasıl alacağız bu oyunu? dokuz yüz otuz sekize beş yüz yirmi üç. Hadi. Haydi oğlum. Yo. Hiçbir şey yapamadık daha. Ne iş? Aa! Karar veremedim neye atacağıma. Ya şu üç level domuz binicisi. Heh. Çık git. Ya alamayacağım, <laughs> alamayacağım, dur. Hayır. Hay. Yap, patla patla. Ha, Valkur var gerçi. Riskli oynuyorum, riskli. Oraya atsam ne olacak? Öldürecekler hemen. Hayır, hayır. Arkaya gitme. Tamam, iyi. Adam, adam fıçı ata ata yiyecek beni lan. İki dakikada dayanamam ki. Hayır. Hata yaptı. Hata yaptı. Bunu değerlendirelim. Şöyle yapacağım. Gel baba. Gel kucağıma düş. Tamam. Tamam. Dev iskelet. Yapıştır. Oo, nasıl mücadele ya? Kundumcu kundumcu kapışması bayağı sıkıntı. Sıkıntı. Hiç yenecek gibi değilim de gerçi. Hayır. Onu ye. Ye onu. Ye onları. iki yüz altmış beş. yüz seksen beş. Aa! Hayır. Ya yenilemem ya. Hayır ya. Yenildim ya. Fıçı atmaktan bir hal oldun ya. Bende de var da fıçı. Tabii iyi oynadı. Tebrik ediyorum D K Knight Gamer. üç bir kundum. Hadi bir dostluk savaşı daha yapalım. Farklı biri gelse var bu sefer. Bir dostluk savaşı daha yapalım. Sonra millete karşı bir kapışacağım. <laughs> Abi çok burası. Yok ya. Ya dur. Dur iptal.
Benim normalde nasıldı? Bakayım şu ikiye üçe bakayım. Hmm, bu kalabalık deste. Şunu bir denesem mi ya? Bir şöyle oynamak istiyorum. Normal. Hadi bin yirmi, bin yüze arenaya atlamak istiyorum. Dikkatli oynayacağım. Adam dört level. Hadi bunu avantajı çevirelim. Bu desteği ben ne ara yapmışım ya? Bilmeden yapmışım. Neyse hadi. Alalım bunu. Hayır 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 hayır. Güzel. Güzel. Çok temiz. Şöyle yerim onu. Silahşör. Adamı hasta etme bak. Aa, ejderham yok. Ejderha olmaması biraz sıkıntı. Cadı koyacağım. Ne kadar tutabileceğiz? Orası. Oo. Bittik. Aa, bir de arkada kalmış cadı ya. Neyse. Şu silahşör arkada kaldığı sürece sıkıntı. Yedi lan bizi. Ya yapma işte şu oku. Okum da yok galiba. Dandik bir deste seçtik. Hadi bakalım ne yapacağız. Bunu yenmemiz lazım ya. Aha. Güzel. Oo! Oo! Oo, çok kötü. Çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Yenileceğiz lan, yenileceğiz oğlum, yenileceğiz lan. Lan! Oha, eksi otuz altı kupa. Sağ abi neden cevap vermiyorsunuz? Videodayım, videodayım. Bir dakika bekleyin. dokuz yüz doksan üç olduk ya. Aa dur lan dur. Hah. Şşş. Şöyle kundum taktiği yapacağım. Hoppa. Haydi bakayım. Bunu yeneyim ya. Olmuyor ki böyle ya. ikide sıfırız resmen. Hadi bir şey dostluk savaşı değil mi? altı level. Haydi bakayım. Kazanmam lazım. bin yüz olayım da arena atlayayım ya. Sonra sandık açarım gene belki.
Hadi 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 hadi. Güzel. Süper oldu bu. Alabiliriz ha. Aldık. Müthiş. Müthiş. Ne yapsam? Şöyle bir şey yapacağım. O zaten ölür. Valkür çok iyi ya. Barbarlarla kapışıyor ya. Şimdi senin şu şeyi öldürelim biz. Böyle öldürür mü acaba? Öldürdü. Müthiş. Müthiş. Boşuna kalabalık yapmasın. Adamı hasta etmesin. Ben ana base almak istiyorum ya. Bu maç hiç acıyasım yok. Şimdi prens koyacak bir yerden adamı deli edecek. Haydi birik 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 birik. Gerçi gerek kalmadı. Tamam. Şimdi ne yapsak ki? Aa. Şöyle yapacağım. Onu tank niyetine koyacağım. Oh! Wow wow wow. iki, üç. <laughs> Tamam. Oh lan. Ya mekana vurdu. Ayar ediyor bak beni. Haydi haydi. Ana base'i alalım. Ah kötü attık ya. Alamayacağız ana base'i de yendik. Yenelim de önemli olan o. Ah! Hayır. Ah! Oo! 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 Ucu ucuna. Adam çok sinirlenmiştir. Ben de kafayı yiyorum bazen. Teşekkür ediyorum. Kaç? beş kişi var. Bir dostluk savaşı daha yapacağım da şu bin yüze çıkmak istiyorum ya. Gene aynı hadi. Destemizi bozmayalım. altı level adam. Ben beşim.
Haydi bakalım. Bol şans bize. Hadi ona da bol şans dileyelim. Şansa ihtiyacı olacak. Ne teşekkür ederim. Sen de bol şans desene eşek herif. Dusty Bunnies. Hmm, artış diyorsun. Gel. Gerçi iki vuruşta alacak da. İki level mı? Yuh! Yuh! Şunu yapmak zorundayım. Ne kadar hepsi ölecek olsa da. Hemen ye oğlum. Oo, minyon sürüsü var herifin. Allah ıslah etsin ya. Oh, oku da var. Adam tüm her şeyimizi karşılıyor ya. Nasıl yeneceğiz? dokuz yüz seksen sekiz kaldı bile. Hadi lütfen dönmesin. Aynen. Güzel. Güzel güzel. Şunun için ok kullanmak. Hadi Walker, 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 Walker. Çok geç. Neyse. <laughs> Nasıl yeneceğiz bunu? Hiçbir fikrim yok vallahi. Yenebileceğiz mi onu bile bilmiyorum. Bana da lazım minyon sürüsü ya. beş yüz elli üç dokuz yüz seksen sekiz, adamın da dokuz yüz kırk sekiz gerçi. Güzel. Şöyle. Dur ya. Hop. Taktik yapacağım. İnşallah bu taktiğimiz işe yarar ama. Yapma işte, o oku atma ya. Of, seksen altı kaldı. Süper, süper, süper. Hayır ya. Bende de vardı o. Son saniye atarım dedim. sekiz yüzden seksen altı mı kaldı? O yüzden mi öneriyorsunuz dev iskeleti? Adam gerçi adamınki iki de. Ne biçim vurdu o? Berabere biter bu. Çok risk alıyorum. Gereksiz.
İyi ki Valkür var ha. Yoksa harbi bitmiştik. Risk alacağım ya. Berabere kalmaktan nefret ediyorum. Hayır, hayır, yaklaştırma onu. Yaklaştırma. Tamam, berabere bitti. Vay be. İyi oyundu diyelim. Beraberlik, çok berabere kalıyorum. Ayar ediyor beni. Sıfır kupa ne? Hadi bir oyun daha. Bundan sonra bir oyun daha atacağım. Onda da dev iskelet alacağım. Ya bundan sonra bir şey, bir dostluk yaparız belki. De bin yüz olasım vardı ya bu, bu videoda. Adam gene altı. Büyücü tabi yedi bizi orada. Biraz sıkıntı. Bayağı sıkıntı. Oo, iki level büyücü. Bir türlü büyücüm iki olmadı ya. Tamam. İşte bu çok kötü. Abi bin kalıyor bir anda ya. Sonra niye ayar oluyorum? Nasıl alacak? Tamam. Bu adama nasıl saldıracağız bilmiyorum. Biraz bekleyeceğim. Hadi hadi, şu an atağa geçme zamanı. Hadi, Valkyrie'nin canı var. İskeletler çok iyi tankladı. Hadi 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 hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Allah ıslah etsin. Şöyle yapacağım.
Oha oha. Oha, çok iyi geldi. Çok iyi geldi. Şöyle bir şey yapmazsak bittik. İki tane silahşör bitirir bizi. Büyücü var. Büyücü var. Ölüm fermanı. Ö- ölüm fermanımızı yazdık. Tamam, iyi oldu. Tamam, iyi iyi savunuyoruz. Savunamıyoruz. Şöyle savunacağız. Hadi hadi Sarp, hadi. Haydi. Yapma bunu. Yapma bunu. Yapma. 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 Oh. Of. Çok zor aldık ama iyi aldık. İyi oyundu. Oo. bin elli iki. Hadi dev iskeleti bir daha alıyorum. Şunun yerine. bin yüz olur muyuz? Bunu kaybedersek bırakacağım. Kazanırsak bin yüz olma yolunda gideceğim. Pekka'nın oyun evi. Hadi. Hadi. Güzel. Hayır. Hayır. Aa tamam, bak bombası düşecek. Güzel. Ne kadar vuruyor? Oha lan, çok iyiymiş ya. Yedim ki seni. Ha, İnşallah yeneriz bunu. O şey olsaydı şimdi, o büyük bomba. Gerçi fıçı var ya, her türlü bitecek. Şansı yok da. Burayı nasıl savunacağız bakalım. Verdik burayı. Verdik orayı. Oha oha oha, bir anda. Aa, bir anda yenileceğiz ya. Of. Of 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 of. Çok zor işimiz. Tek avantajımız şu.
Hadi. Ay. Dayanamayacağız. yirmi iki saniye. Aa! Yenildik maalesef. Çok güzel indirdik de o çok P K beş Prens iki idi galiba o atlayan da falan. Sıkıntı arkadaşlar, bayağı bir maç yaptık. Artık kafa kalmadı yani, şey koptum oyundan. Bu videoluk bu kadar olsun. Ee, eğer Clash Royale videolarının devamını istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca yani deste de önerebilirsiniz. Ee, dediğim gibi klanda da yer açılacaktır zamanla. Takip edebilirsiniz. Ayrıca şöyle de bir durum var. Ee, bakayım hala var mı? Aynen, gördüğünüz gibi Kundumcu Tayfa tire iki ve Kundumcu Tayfa iki de otuz altı ve otuz yedi kişi. Yani istiyorsanız onlara da katılabilirsiniz. Kimler yönetiyor bilmiyorum. Sarp Bey'in izniyle açılmıştır. Yok. Benim iznim yok ama <laughs> olsun, hadi olsun bakalım. Yani isterseniz burada katılıp kendinizi geliştirebilirsiniz, yardımlaşırsınız. Veya burada aç, buraya da katılabilirsiniz. Ne demiş? Sarp'ın klanı değildir. Aynen, elli kişi az oldu. Buralara da katılabilirsiniz. Yani ben buradaki herkesi de göstereyim. En azından hani klana katılamayıp üzülenler var. Onların da gönlü olsun. Bu arkadaşlarımız da bizim adamlarımız. Yani siz de buralara hatta isterseniz konumcu sayfa dört beş aça aça yardırabilirsiniz. Ee, öyle yani asıl klan bu. Yer açılacaktır. Ben hiç kupa kasmayanları şey yapacağım. Hani kupası düşse atmayacağım. Ama kupası aynı yerindeyse oynamıyor demektir. O zaman e, atım yapacağız maalesef üzülerek. Başka diyecek bir şey yok. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.